Şöyle söyleyeyim. Bunu yapan dişi. Yani birkaç kişi birden var. Neden? Belki sizi mutsuz olmanız için ama aynı zamanda bir anahtar görüyorum. Belki de miraslık olaylarınız var. Miraslık olayları yüzünden karşı taraf yapmış olabilir. Yani bölüşemediğiniz bir durumlar varsa eğer oradaysanız mutsuz olun, ailenizde mutsuz olun, işte beter olun, huzursuz olun diye yapılmış. Onlar aynı zamanda sizi izliyorlar. Yani dost görünüp düşman olanlar ya da direkt kendilerini belli edenler, size ulaşamayanlar. Hmm. Ama siz yine çok şanslısınız. Dediğim gibi geri dönmüş. Size bu konuda birçok kişi yardım edecek. Yani ya başta da adalet bunu, onların adaleti sopası bunların başına düşecek. Allah muhakkak, yani tamam büyü yaparsınız ama iyi yönde yaparsanız insanları birleştirmek için neden olmasın diyeceğim. Ama eğer kötü diye kullanırsanız bu işi, bunun bir de sonu var. İnsanları ayırmak, insanları huzursuz etmek. İşte bunun var ya sonucu berbat. Tekrar kendi yapan adrese döner. Onu söyleyeyim.